Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tombiş Balık iki çekiyorum.
Hepsi
Birincisini çok beğenmişsiniz arkadaşlar. O yüzden ikincisini çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en tombiş balıkları göstereceğim. Arkadaşlar gelin buyurun. Ve nasılsınız? İyi misiniz? Söyleyebilirsiniz.
Artık ben sen düşünüyorum.
Bakın burada balıklar var. Bak balıkları getirmeye taktiği bir tane elimde su var. Böyle dokunca bir şey var mı diye şey yapıyorlar. Anne şu gölü çekebilir misin şu an? Bak bütün balıklar geldi. Anne anne. Bütün balıklar şu anda oraya toplandı. Ve en tombişlerini size göstermeye başlayacağım.
Bak.
E, çalışacağım.
Bir kere aldı böyle.
En tombişi gitti herhalde. Onu gördüm mü? Video çekelim demiştim. Ama gitti ama ne kadar? Bunlar herhalde yani ne yiyorlar? Ben de bilmiyorum da ama çok tombişler.
Bunlar balık ailesi mi? Anne bunlar balık ailesi.
İkincisini çek.
Anne bunlar balık ailesi.
En tatlı. Bakın bakın bakın. Böyle uzaktan dur arkadaşlar şimdi şimdi İsa bir çekebilir misin arkadaşlarıma söyleyeceğim sana. Bak şimdi bir şey uzatacağım. Burada böyle. Yok olmadı mı? Bak burada en tombişi var.
Ya.
Bak burada. Aa yemiyorlar. Aa, aa nasıl da geldi? Nasıl da geldi? Nasıl da geldi?
Oha.
O arkadaşlar, arkadaşlar. İkisi kapıştı, yemek sandılar ve nasıl da kapıştılar. Ya üzüldüm ya. Bir gün geliriz. Anne beslemek yasak mı burada? Evet yasakmış. Arkadaşlar daha demin su döktü. Nasıl da şey yaptılar. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. İyi kendinize iyi bakın. Bay bay.